Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün size yine şöyle çıtı pıtı iğneden tığa çok güzel bir örnek tasarladım. Onun yapımını göstereceğim. Yapımını göstermeden küçük küçük çiçekler kızlar çok güzel oldu. Şöyle önce tığ numaramı göstereyim. yirmi numara tığ ile yapıyorum. Şu topi top çubuğu yapacak olduğumuz örneğimizde bakın şu şekilde çok güzel bir tığ oyası. Hem kolay hem gösterişli. Ben çok beğendim. Şöyle yapımı da kolay. Çıtı pıtı çok da güzel oldu. Şuradan hemen bunun yapımına geçelim. Öncelikle nasıl başlayacaksınız? Başlama kısmından başlayarak anlatalım. Yazmanın şu taban kısmındaki tığ battılar ikişer zincirle yapılmış. Önce buradaki tığ battıya tığımızı tutturuyoruz. Bakın. Durduktan sonra buradan bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Başına bir, iki defa sarıyorum. Aynı yere batıyorum. iki, iki çıkarıyorum. Tekrar iki defa sarıyorum. iki, iki çıkarıyorum. iki, iki çıkardım. Toplamda üç defa battım. Şimdi bunu buradan topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincirimi çekiyorum. on iki zincir çektikten sonra bir, iki tane tığ battısı atlayarak üçüncü tığ battının içerisine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın taban kısmı bu kadar kolay. beş zincirimi çektim. Başını iki kez sardım. iki, iki çıkardım. bir, iki, üç. üç defa da çıkardıktan sonra topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincirimi çekiyorum. bir, iki tığ batısı atlayarak üçüncü tığ battının içerisine batıyorum. Tekrar beş zincirimi çekiyorum. Bakın. Bunu normalde yaptıktan sonra şu taban kısmını ütüleyin. Şu alt kısmını bitirdikten sonra daha sonra şuradaki çiçekleri yapın. Şu alt kısmını bitirmeden, bu çiçekleri ütülemeden, bitirip ütülemeden şu çiçeklerini yapmayın tepesine ki sizin için kolaylık olsun. Şu çiçekleri kurduktan sonra şuraları ben çiçekleri yaptıktan sonra ütüledim de e, tamamını yapıldığında biraz zor olurum, olur sanırım. Önce taban kısmını bitirip sonra çiçeklerin üzerine ütünüzü basabilirsiniz. Şimdi bunun çiçeklerinin yapımına geçelim. Bir de şunu da söyleyeyim. Şuradaki zincirlerimin bakın ben on ikişer tane zincir çektim buraya. Siz yapın. Buradaki eliniz gevşekçe bu zincirleri çok sıkı çekmeye çalışın. Gevşek çekmeyin kesinlikle. Eliniz gevşekse de zincirlere bakın, bu zincirler çok bol gelirse bize biraz küçültün. Eliniz de çok sıksa, mesela ben on iki yaptım, siz ondan yapın eliniz gevşekse. Eliniz çok sıksa on ikiden yaptım, on dörtten yapın. Ona göre şu zincirleri bu benim yaptığım gibi bakın böyle ayarlayın. Bu şekilde zaten bakın şunlar ütüsüz de şu yeni yaptıklarım ütüsüz. Şunlar ütülü de bu ütüsüz. Bu şekilde bir görünüm verin. Şimdi ben bunun arasına toplamda bir tane boşluk bıraktım. Kolay zaten, çok kolay bir oya olduğu için birer tane boşluk bırakabilirsiniz. İkişer tane boşluk, istediğiniz kadar boşluk bırakabilirsiniz. Şimdi ben yine bir tane boşluk bırakarak yapacağım. Şuradan tığımı batıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, pardon dokuz oldu şöyle. Buraya toplamda sekiz tane yapacaktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tanesini daha şöyle alacağım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. sekiz tane zincir çektikten sonra aynı yere batıyorum. Buradan şöyle dönüyorum. Şuraları unutmuşum kızlar. Şöyle bir bakacağım.
Bir tane zincir çekiyorum. İç kısma batıyorum. Battıktan sonra bakın şöyle uzatıyorum. Topi top çubuğunu takıyorum. iki, üç, dört numara şişle falan olur herhalde. dört numara şiş kalınlığında, üç buçuk dört numara, üç buçuk dört numara şiş kalınlığında. Küçük meyve suyu pipetiyle yaparsanız onunla da olur. Büyüklüğü ondan birazcık küçük ama olur herhalde. Bir tane ilmeği taktık. Şimdi buradan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ilmeğimi aldıktan sonra şu alttan batıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincirimi çekip dönüyorum ve bunu buradan çıkarıyorum. Şuradaki ilmeğimin üzerine batıyorum. Bir zincirimi çekiyorum, tekrar sıradaki ilmeği alıyorum. iki, bir zincir çekiyorum. üç, bir zincir çekiyorum ve dört. dört tane ilmeğimi aldım. dört ilmek aldıktan sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın kenarlarının zincirlerini kendi yaptığınız işe göre ayarlayın. beş zincir çektim. Buradan tığımı batıyorum ve bu araya bakın kapatıyorum. Buradan tekrar bir şöyle düzeltiyorum. Bakın yaprağını yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Sıradaki ilmeğe bir, bir zincir çekiyorum. iki, üç, dört. dört ilmeğimi aldıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip tekrar alt kısımdan bu şekilde batarak buraya kapatıyorum. Şuradaki ilmeğe dikkat edin, sıkışmasın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip tekrar şu alt kısmından batıyorum. Topluyoruz tepeye doğru. Bakın şu topladık. Şurayı da biraz düzeltip, evet, bu çiçeğini de yaptık. Bu şekilde gayet kolayca yapabileceğiniz çok güzel çıtı pıtı bir oya oldu. Şöyle hemen yapayım takayım derseniz İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.